Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni video serimizi tanıtıyor olacağız. Video serimizin adı Sim Rehberi. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Sim Rehberi, yani aslında simülasyon oyun rehberi diyelim. Buradaki en büyük amacımız aslında sizin kafanızda bu sim oyunları, simülasyon oyunları tarafında herhangi bir soru işareti kalmasın. Bu oyunlara nasıl satın alırım? Nasıl başlarım? Nasıl yarışırım? Neler yapmam lazım? Bunun gibi bütün aslında kafanızda oluşan soru işaretlerine rehber olmak istiyoruz. O yüzden bu yeni video serimizi sizlere sunmak, tanıtmak istiyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? iRacing. Niye iRacing? Çünkü biliyorsunuz popüler bir simülasyon, birçok gerçek pilotun, gerçek sürücünün antrenman yaptığı bir simülasyon platformu. Tabii gerçek bir yarışçı değilseniz ve tamamen kendinizi sime odaklamak istiyorsanız gerçekten iRacing bu konuda aradığınız platform. Niye? Çünkü sim ortamında, sanal ortamda bir yarış kariyeri elde edebilirsiniz ve iRacing'in zaten diğer simülasyon oyunlarına veya simülasyonlarından ayıran en büyük özelliği ise budur. Kendi simülasyon yarış kariyerinizi oluşturuyorsunuz. Peki şimdi simülasyon kariyerimize, yani online yarış kariyerimize iRacing'de nasıl başlarız? Tabii önce satın almamız lazım. Satın alacağımız yerler zaten belli. İki tür kanaldan satın alabiliriz. Ya Steam üzerinden, Steam hesabınız sayesinde satın alabilirsiniz. Hemen fiyatlara bakarsak zaten başlangıç burada görüyorsunuz fiyatını. İsterseniz 6 ay, isterseniz de 12 aylık fiyatları burada zaten gözüküyor. Buradan satın alabilirsiniz. Ya da ikinci bir seçenek iracing.com sitesine girerseniz kendi hesabınızı oluşturursunuz ve oradan satın alırsınız. Yine aynı şekilde aylık, 3 aylık, 6 aylık veya senelik olarak satın alabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, eğer ki fiyat tarafını düşünüyorsanız kesinlikle Steam tarafından satın almanızdır. Çünkü oradaki sonuçta fiyatlandırma skalası daha uygun ve özellikle zaman zaman Steam'e gelecek olan indirimlerden de faydalanırsanız size gerçekten çok daha ucuza gelecektir diye söyleyebilirim. Şimdi bir de çok kısa aslında iRacing'in tarihçesine dayanmak istiyorum. Çünkü aslında geçmişi Eylül 2004'e dayanıyor. Yarışçı ve eski NASCAR oyunlarının yapımcısı olan Papyrus Design grubunun kurucusu Dave Kaemmer ile aslında Boston Red Sox ve Liverpool futbol takımının sahibi olan John Henry'nin bir araya gelmesiyle oluşan iRacing şu anda gerçekten o günden bugüne inanılmaz yol kat etti ve gerçekten önceden de söylediğim gibi gerçek yarış pilotlarının sanal ortamda antrenman yaptığı bir platform haline geldi. Tamam, şimdi iRacing'i satın aldık diyelim ve içinden ne çıkıyor gelin bir ona bakalım. Araç listesi her ne kadar sınırlı olsa bile en azından Hani kendi ufak çaplı yarış kariyerinizi başlatmak için hayli hayli yeterli sayıda ve en azından çeşit araç var diyebilirim. Ha, şimdi şöyle bir gerçek de var. Hangileriyle başlayacaksınız derseniz kesinlikle zaten Global Mazda MX-5 Cup olmazsa olmaz, zaten yarış kariyerinize bununla başlamak zorundasınız. Bu net. Benim şahsen beğendiğim bir araba Radical SR8 V8. Başka tür araçlarla yarış yapmak isterseniz zaten burada önümüze çıkan araçların birini seçebilirsiniz. Peki diğer bir konu pist. Pistlere bakalım. Benim şahsi görüşüm şu. Sanki pist seçimi araç seçiminden daha iyi. İşte oval pistler çok var burada. Ondan sonra kendinizi geliştirebileceğiniz işte Okayama International Circuit, bu her zaman iyi bir pisttir. Lime Rock, Mazda'nın belki en çok sevilen pistlerinden bir tanesi. Her zaman yarışın olacağı bir pist. Summit Point aynı şekilde sonuçta kendinizi geliştirebileceğiniz iyi bir pist. Tsukuba kesinlikle yarışacağınız bir pist eminim. İşte diğer ovaller, işte rallycross pistleri ve tabii ki olmazsa olmaz WeatherTech Laguna Seca. Bu sonuçta biliyorsunuz halen dünya genelinde çok popüler bir pist. Burada Dünya Dayanık Şampiyonası yarışıyor. Burada birçok seri yarışıyor Amerika'da ve zaten dünya genelinde de çok meşhur bir pist. Eskiden Mazda Laguna Seca diyebilirdik. Şimdi artık WeatherTech Raceway Laguna Seca diyebiliyoruz. Peki iRacing simülasyonuna genel olarak tümünü aslına bakarsak neler geliyor diye sorarsanız arkadaşlar bu liste geliyor. Yani bunun hepsini size okumayacağım zaten ama aslında bize sunulan hem bedava hem de paralı içerikler aslında çok fazla, çok yeterli ve gerçekten simülasyon kariyeriniz veya online yarış kariyerinize hem başlamak için hem de gerçekten bu işi sonuna kadar götürecek yeterli çok çok fazla içerik var. Bizi iki tür arayüz karşılıyor. Bunların bir tanesi web sitesi modunda, yani iracing.com'a girerseniz sonuçta web sitesi karşınıza çıkacak. Diğeri ise beta arayüzü. Bu da tabi aslında biraz daha modern, biraz daha güncel, belki gelecekte daha çok insana hitap edecek bir arayüz tarzı. Bu da zamanla kendisini çok geliştirdi. Eğer ki web arayüzü kapatılırsa beta'yı kullanmak zorundasınız. O yüzden şimdiden bence beta arayüzüne aşina olun derim. Peki gelin web arayüzünü bir kurcalayalım. İlk sonuçta üyeliğinizi aldığınız, her şeyi yaptığınız, karşınıza bu ekran çıkıyor. Bu ekranda neler var? Aslında her şey çok net. Sonuçta burada işte haberlerimiz var. Yeni güncellemeler varsa onların sonuçta haberleri karşımıza çıkıyor. Reklamlar, şusu busu derken peki şimdi nasıl herhangi bir oyuna, herhangi bir odaya, herhangi bir yarışmaya dahil olabiliriz? Gelin onu şimdi kurcalayalım. Evet, şimdi burada ilk karşımıza çıkan tabii Home'dan sonra Find Official Races, yani resmi bir yarış bul aslında demek oluyor. Burada Resmi yarış rehberi var. Popüler yarış rehberi var. Şu anda mevcut olan serilerin burada sekmesi var. İsterseniz burada herhangi bir yarışı seyredebilirsiniz veya crew spot olabilirsiniz. Orada da dahil olabileceğiniz sonuçta yarışlar var. İşte ovalidir, pistidir, toprağıdır vesaire vesaire. Burada da en altta da zaten iRacing'in yarış takviminin PDF'i var. Hosted tarafında, yani herhangi bir sunucu açmışsanız, herhangi bir sunucuya, yarışa, antrenman ev sahipliği yapmışsanız buradaki menülere de oradan ulaşabilirsiniz. Burada herhangi bir yarışa katılabilirsiniz. Herhangi bir yarışa ev sahipliği yapabilirsiniz. Yaptığınız veya en azından açtığınız odanın yarışların neticelerine ulaşabilirsiniz. Bir turnuva düzenleyebilirsiniz. Bir turnuva ev sahipliği yapabilirsiniz ve bu turnuvanın da neticelerine buradan ulaşabilirsiniz. Evet, burada da düzenlemek istediğiniz lig, onun için gereken burada menüler var. Bu arada lig düzenlemek paralı, bilginiz olsun. Takımlar, eğer ki bir yarışa bir takım olarak dahil oluyorsanız o takımın bilgileri veya şu ana kadar yarıştığınız bütün takımların bilgileri burada gözüküyor. Herhangi bir takıma davet alıyorsanız veya davet ediliyorsanız onların burada bilgilerini görebilirsiniz. Ve buna ilave olaraktan da herhangi bir takımınızın herhangi bir araç giydirmesi veya pist giydirmesi varsa onlara da buradan yönetebilirsiniz. Burada da zaten görüyorsunuz time attack, yani zamana karşı takvimim var. İşte araç bazında, biteceği gün bazında diğer sim profesyonellerine karşı, <laughs> sim yarışlarına karşı, alyenlere karşı, zamana karşı yarışabilirsiniz. Evet, store'a geldik. Bu da mağazamız. Buradan araç satın alabilirsiniz, pist satın alabilirsiniz. Yeni yeni yapılan, daha böyle piyasaya sunulmamış, gelişmekte olan pistleri satın alabilirsiniz. iRacing doları satın alabilirsiniz. Sonuçta cüzdanınızda para bulundurmak isterseniz. Eğer ki arkadaşınıza hediye yollamak istiyorsanız buradan gift card'a girebilirsiniz. Herhangi bir özel kampanya vesaire vesaire burada varsa zaten göreceksiniz. Bir arkadaşınıza önerebilirsiniz. iRacing'in tavsiye ettiği direksiyon ve pedal setlerini buradan görebilirsiniz ve iRacing işte merchandise, yani işte kıyafeti, şusu busu almak istiyorsanız da buraya giriş yapabilirsiniz. Ve hesabım, account. Benim hesabım, benim profilim, girdiğim yarışlar, arkadaşlarım, yani iRacing hesabı olup da benim arkadaş listemde olan kişiler, araçlarım, pistlerim, gelişmekte olan pistlerim, özelleştirilmiş araç, kask ve tulum giydirmelerine buradan ulaşabiliriz. Bu arada Trading Paints diye üçüncü parti bir yazılım var. Burada da aslında büyük bir tasarım havuzu diyelim. İşte araç tasarımları, kask tasarımları ve tulum tasarımlarının bulunduğu, barındırdığı koca bir havuz var. Ve bunu aslında aktive ettiğin zaman Diğer Trading Paints üyelerinin de sonuçta kullanmak istediği veya yüklediği işte araç, kask ve tulum giydirmelerini de görebiliyorsunuz. Aslında çok popüler bir şey. Sonuçta piyasada bulunan birçok gerçek yarış aracının replikaları yapılıyor. Gerçek tasarımları yapıyor. Kendi tasarımınızı yapabilirsiniz ve bu tasarımları Trading Paints'e dahil ederseniz diğer insanlar da sizin tasarımınızı kullanıp yarışabilirler. Siz de bunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden iRacing sahibiyseniz kesinlikle Trading Paints uygulaması indirin derim. Evet, burada Results ve Stats var. Bu da netice ve istatistikler. İşte bütün yarıştığım yarışların neticeleri burada. Eğer ki replay kaydetmişsem, yani herhangi bir yarış tekrar kaydetmişsem bunu buradan izleyebilirim. Burada seri stat var, yani seri istatistikli, işte atıyorum yarıştığınız bir seri varsa o seri içerisinde sizin işte genel globaldeki durumunuzu bir nevi gösteriyor. Team Series Start var. Eğer takım olarak yarışıyorsanız bir seride onun istatistikleri burada gözüküyor. Driver Stats da bu arada global bir istatistik sekmesi. Tamamen işte dünyadaki diğer tüm iRacing üyelerinin işte iRatinglerini, safety ratinglerini görebildiğiniz bir sekme. World Records'ta zaten anlayabildiğiniz gibi dünya rekorları, işte pist üzerinde yapılan time trial'ların, işte zamana karşı yapılan turlarının vesaire vesaire her şeyin dünya rekoru burada mevcut. Help sekmesi yardım, işte soru cevap. Burada how to videos var, yani nasıl yapılır videoları. Buna hemen bir kısa göz atmak istiyorum açıkçası. Burada çünkü sizi ilgilendirecek birçok konu var diye düşünüyorum. Burada iki tane sekme var. Sürüş okulu. Burada da zaten işte görüyorsunuz bayağı bir video var. Yarış çizgisinden tutun araç dinamine kadar hepsini size kısa kısa böyle işte birer ikişer dakikalık videolarla anlatan bir yarış okulu var. Ondan sonra nasıl yapılır, How to Videos serisi de burada aynı şekilde duruyor. Başlamak için yapmanız gereken şeyler, lisanslar, kariyer oluşturmak, kısa kısa videolar var. Buna da kesin göz atın derim açıkçası. Sporting Code var aslında, bu bir nevi yarış rehberi, yani işte yarışırken dikkat etmeniz gereken kurallar, şusu busu bu Sporting Code'un içerisinde bulunabilir. Evet, burada çabuk ulaşabileceğiniz dokümantasyonlar var. iRacing hakkında öğrenmek istediğiniz bir şey varsa dokümantasyon olarak buradan ulaşabilirsiniz. Yarış okulundan bahsettik. Evet, File Protest. Bu arkadaşlar şöyle bir şey. Yarış içerisinde ve herhangi bir event, yani herhangi bir etkinlik içerisinde eğer ki protesto etmek istediğiniz bir şey varsa yazılı ve video şeklinde buraya kayıt etmeniz lazım. Buraya girmeniz lazım. Evet arkadaşlar, foruma geliyoruz. Forum gerçekten çok kritik bir şey. Burada inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz fazla derecede <laughs> oda var gördüğünüz gibi. Topic var, yani başlık var. Eğer ki bir sorunuz varsa işte bu iRacing içerisindeki bir sıkıntı olabilir, bir soru cevap olabilir, setup olabilir, herhangi bir şey olabilir. Burada aradığınız cevabı bulmamanız gerçekten imkansız. Settings, ayarlar kısmında Açıkçası zaten her şey burada belli. Bizim en çok kullandığımız burada grafik ayarlarının konfigürasyonu. Eğer ki 3 monitöre sahipseniz muhtemelen bunu launch edip, yani başlatıp gereken ayarları yapmanız lazım. Peki artık piste çıkmanın vakti geldi. Piste nasıl çıkabilirim? Şurada iki tane sekme var. Test ve Race Now, yani test ve şimdi yarış. Evet, teste basarsam zaten görüyorsunuz hemen sol tarafta aracımı seçebilirim. Bu işte bünyemde bulunan, satın aldığım veya bedava içeriklerdeki araçlar. Aynı şekilde bünyemde olan, satın aldığım veya bedava pistleri seçiyorum. Pist aracı seçtikten sonra aslında burada direkt havayı da ayarlayabilirsiniz. Gereken işte sıcaklık, nem, ondan sonra rüzgarın istikameti ve hızını ayarlayabilirsiniz. Dinamik değişken hava koşullarını da ayarlayabilirsiniz. Buna ilave olaraktan da pistin aslında durumu. Yani pist ne kadar kirli, ne kadar kullanılmış. Bunu da sonuçta kendi içerisinde arttırıp azaltabilirsiniz. Bu artabilir. Yani artış gösterecek şekilde olabilir. Sabit bir şekilde de olabilir. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Peki niye test yapıyoruz? Şöyle bir şey arkadaşlar. Sonuçta eğer ki antrenman yapmak istiyorsanız offline'da, bunu tekrar ediyorum, offline'da antrenman yapmak istiyorsanız kesinlikle önce test yapmalısınız. Aracı, pisti çok iyi tanımanız lazım ki kendinizi yarışa en iyi şekilde hazırlayasınız. O yüzden test yapmanız şart. Peki eğer yarışmak istersek ne yapacağız? Gördüğünüz gibi şu anda yarışmak istediğim seriyi seçtim. Fanatec Global Mazda MX-5 Cup. Bu muhtemelen herkesin başlayacağı bir yer zaten. Pistim zaten Okayama. Gördüğünüz gibi aracım da zaten Global Mazda MX-5 aracı. Şimdi burada görüyorsunuz, burada seansımızı seçeceğiz. Sonuçta burada bir antrenman seansı seçebiliriz. Herhangi bir seansa buradan girebiliriz. Görüyorsunuz burada 60 kişiden 4 kişi şu anda aktif. Burada 9, burada 25. Eğer ki zamana karşı time attack yapmak istiyorsam veya time trial yapmak istiyorsam bunu seçiyorum. Aynı şekilde burada bir seansa girebilirim. Bu seride qualifying yok çünkü qualifying yarış içerisinde yapıyorsunuz. Eğer ki ben burada şimdi yarışmak istiyorsam işte bu saat 1, 2, 3 herhangi birine girebilirim ama şu anda bu aktif olduğu için buna girip yarışabilirim. Peki şimdi görüyorsunuz aslında direkt bu yarışa katılabilirim veya bu seansa veya bu seriye dahil olabilirim. Peki başka bir seriye şimdi girelim. Şurada BMW 12.0 Challenge Fixed. Buna girersem dikkat ederseniz burada content required diyor, yani içerik gerekiyor. Benim burada açıkçası şu Silverstone pistine sahip olmadığım için burada add to cart diyor, yani sepete ekle, bunu gidip satın almam lazım. Eğer ki şöyle kırmızı bir şey karşınıza çıkıyorsa content required, demek ki aslında almanız gereken bir içerik vardır. Şu tepede fixed görüyorsanız arkadaşlar, yani sabit aslında, bu da fix setup anlamına geliyor. Yani herhangi bir setup'la uğraşmanıza gerek yok demektir. Şimdi aslında iRacing içerisindeki diğer serileri göz atmak istersek gelin şu koca ikona bir tıklayalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bu karşımıza büyük bir liste çıkıyor. Şu anda iRacing içerisinde aktif olan ve sonuçta içeriğine ve lisansına sahip olduğumuz sürece dahil olabileceğimiz serilerin hepsi burada listelenmiş. Peki herhangi bir seri hakkında bilgi edinmek istiyorsak, özellikle takvimini görüyorsak ne yapıyoruz? Gelin yine bu 12.0 challenge'a gelelim. Şu artı tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tarih bazında hafta hafta hangi pistlerde yarışıyor olacağımızı veya yarışabileceğimizi burada görüyoruz zaten. Evet, sağ tarafta da içerik yöneticisini görüyorsunuz. Burada da sonuçta sahip olduğum içerikleri ready diyor zaten hazır. Sahip olmadığım içerikleri de zaten burada kırmızı bir şekilde beni uyarıyor. Fiyatlarıyla beraber burada bana satın almamı öneriyor. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. iRacing'de işte şampiyona veya seri tamamladıkça iRacing doları kazanabilirsiniz. Hemen şöyle gösteriyorum. Kendi kariyer, kendi istatistik sayfama giriyorum. Burada aslında katıldığım yarışların getirisini bana bir nevi anlatmaya çalışıyor. Görüyorsunuz burada iki tane seri kovalamışım. Kaçar tane hafta kovaladığımı da zaten burada yazıyor. 9'da 2, 9'da 1. Tabii hiçbir şey kazanmamışım çünkü bunları tamamlamam lazımdı. Ve şöyle bir gerçek var. Yarıştığım seri için gereken lisansa göre ya 4 dolar ya da 7 dolar ya da maksimum 10 dolar iRacing doları kazanabilirim. iRacing'i diğer simülasyonlardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi çok detaylı bir rating sisteminin olması. Yani aslında bir puanlama klasifikasyonu, bir puanlama klasmanı olması. Bunu da şimdi hemen değiniyorum. Dünyanın en iyilerinin listesi burada karşımızda. Yani işte kaç tane yarışa başlamış, kaç tane yarış kazanmış, ortalama kaçıncı pozisyonda bitiriyor, yaptığı tur sayısı, lider gittiği tur sayısı, iRating'i, time trial ratingi, işte kulüp puanı, toplam şampiyona puanı, hepsi zaten bütün bir sürücünün, bütün bir yarışmacının zaten istatistikleri burada karşımızda duruyor. Şimdi bu sınıflandırma, bu iRating aslında ne ifade ediyor? Şunu ifade ediyor arkadaşlar. Çok faydalı bir şey. Sizi benzer iRating puanına sahip olan insanlarla, sizi benzer safety rating'e sahip olan insanlarla, sizi benzer klasmandaki yarışmacılarla bir araya getirip sizi beraber yarıştırıyor. Bu da aslında şunu ifade ediyor. Kendi seviyenizdeki insanlara karşı yarışıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey çünkü bir yarışa girdiğin zaman sizden çok çok hızlı veya çok çok yavaş insanlarla karşılaşmaktansa size benzer insanlarla karşılaşıyorsunuz ve onlarla kıyasıya bir rekabet içerisinde yarışıyorsunuz. Bu da sonuçta iRacing'in en en ama en büyük özelliği ve diğer simlerden belki ayıran en kritik, en önemli özelliği diyebiliriz. Bir yarış kariyerinize başlarken veya simülasyon kariyerinize başlarken aslında direkt bir rookie lisansı sahibi oluyorsunuz. Daha sonra yapacağınız yarışlarda alacağınız neticeler, toplayacağınız iRating puanı olsun, toplayacağınız safety rating puanları sayesinde D, C, B, A lisanslarına sahip olarak sonuçta kariyerinizi ilerletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda beta arayüzü var. Burada da sonuçta daha modern bir yapıya, daha modern bir görüntüye sahip. Çok belki daha açıklayıcı, çok daha basit bir görüntü. İşte ilk karşımıza çıkan tabii ki haberler. Ondan sonra iRacing Network'ünde herhangi bir yarış varsa bunları canlı olarak izleyebilirsiniz veya tekrarlarını izleyebilirsiniz. Eğer ki yarışmak istiyorsam yine burada yarışmak istediğim seriyi burada seçiyorum. Yakın zamanda olan yarışları burada görüyorsunuz. Mevcut olan serileri görebilirsiniz. Ondan sonra herhangi bir birileri tarafından yaratılmış bir seri veya yarışma varsa onları da görebilirsiniz. Bilgisayara karşı yarışmak istiyorsanız burada yarışacağınız yarışlar belli zaten. Aynı şekilde işte mağazam, şusu, busu filan. Artık bundan sonra yapacağınız kurcalamaları size bırakıyorum. Çünkü eğer ben bu menülerin hepsini size tekrar anlatırsam yarın sabaha kadar bu videoyu izlersiniz. Peki hemen bir test yapalım, bir piste çıkalım da en azından o taraftaki menüler neye benziyor hepsini size kısa kısa göstermeye çalışalım. Evet, karşımıza hemen böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi teste basmadan evvel ilk başta garaja girelim. Lastik ve aero ayarları olsun, şasi ayarları olsun, ondan sonra vites kutusu, diferansiyel ayarları olsun ve herhangi bir not almışsanız bunları zaten burada yapabilirsiniz. iRacing içerisinde setuplar var, arkadaşlarınızla paylaşılan setuplar var, kendi setuplarınız, bunların hepsini burada zaten yönetebilirsiniz. Options menüsü var. Aynı şekilde zaten her şey burada belli. Grafik ayarlarınız olsun, tekrarlar, ses, kontrol, tuş atamalar hepsi zaten burada duruyor. Burada önemli olan şey de eğer ki force feedback'i ayarlamak istiyorsanız buradan ayarlayacaksınız. İşte direksiyon açısını buradan ayarlayacaksınız. Genel olarak görüş açınız buralarda. Aslında çok açıklayıcı bir basit bir menü diyebiliriz.
Evet, iRacing oyun rehberimizin sonuna geldik. Böyle detaylı bir şekilde olabildiğince size anlatmaya çalıştık. Başından sonuna kadar. Umarım bu oyun rehberi videomuzu beğenmişsinizdir. Onun için lütfen like'a basın. Herhangi bir yorumunuz varsa lütfen aşağı yazın. Eğer ki bizi takip etmiyorsanız lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Bizi takip edin. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Her zaman dediğimiz gibi takipte kalın, simle kalın, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bye bye.